İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün tatlı bir soru gene çözeceğim. Önem verdiğimiz soru tiplerinden kesinlikle doğrudur lafını ettiği için gene hemen bakar, baktım, çözmek istedim. Şimdi x bir gerçel sayı ise y'nin de asal olduğunu iddia ediyor. Tamam, y'nin asal olduğunu iddia ediyor. Hmm. O zaman inceleyerek mi gidelim? Y eşittir x kare artı yedi. Mesela y iki için olsa, tamam mı? Asal olsa mesela. Bu o zaman x kare artı yediye eşit. O zaman x karenin eksi beş olma durumu olmadığı için y iki değil. O zaman y herhangi bir asal sayı dediği için şunu konuşabiliriz değerli gençler. Şuradan devam edelim kırmızıdan. Ee, demek ki bu tek bir sayı. Ha burası. Yani her türlü tek bir sayı olacak. Asal bir tek. O zaman mecburen ha burası da tek olacak. yedi tek olduğu için x karenin de çift olması lazım. Tamam mı? X karenin kesinlikle çift olması lazım. Bu öncül kesinlikle doğru. Şimdi bu doğru diye buna doğru diye gitmeyin. Mesela ben hep öğrencilerime sorduğum bir soru var. Mesela A çift iken konuyu anlatırken bunu hep sorarım. Önemlidir. A kare çift mi? İşte A kare çift iken işte A çift mi? Tamam. Önemli sorudur. Ama şunu bak mesela A çift iken şimdi kabulü vermiş. A'yı iken kabul ettim. A kare ne olur o zaman? dört n kare. N'i bilmesem bile dörtten dolayı çifttir. Şimdi n kesirli olabilir diyeceksiniz ama A çift iken dediği zaman yani A'nın elemanıdır bir tam sayı olduğunu zaten idrak etmeniz lazım. Yani ben mesela öğrencilere gene sorarım kök iki tek mi çift mi diye. Hocam çift işte, hayır abi. Yani bu sorulamaz bir soru bile. Çünkü tam sayılarda tanımlı değil. Ama mesela a kare çift iken atıyorum a kareyi dörtten kabul ettiğinde veya sayısal örnek vereyim daha rahat anlayın. Mesela a, a kareye mesela on altı diyor adam. A'ya dörttür ya eksi dörttür değil mi? Şimdi e doğru diyor hocam. Hayır ama a kare ya yirmi ise a buradan ya kök yirmidir ya da eksi kök yirmidir. Tamam. Buna dikkat. Yani bunun kesinlikle çift olmasına gerek yok. Hatta bırak tam sayı bile olmayabiliyor imiş. Tamam. Önemli. Ee, okey. Ne diyor bana başka? X artı y tek, sam, tek tam sayıdır. Şimdi tam y'nin ben bir kere tek olduğunu buldum. Çift olamıyordu, iki olamıyordu. Ama x'in bir tam sayı olduğundan mütevellit, e, pardon gerçel sayı olduğundan dolayı e, daha kesin bir bilgim olmuyor. X'in bir tam sayı olması lazım ki toplamlarda tam sayı etsin. Bırak teki. O yüzden bu da garanti değil. Yalnız iki, e, pardon, yalnız iki buradaymış. E, Adana demem lazım. Bakalım gene emin olalım, hata olmasın. elli bir Adana demiş cevaba. Tamam. Bu yüzden önemli bir soru. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.